Yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün e, Mocker'la duo girdik. Avrupa serverındayız. Franco aldım. Mocker da Harith aldı. Bakalım uçanı kaçanı yakalamaya çalışacağım. E, karşımızda Helcurt falan var. Bakalım şu soldan bir gideyim. Biri var mı buralarda? Bunu çekmek önemli değil. Hmm. Şöyle gidelim. Şöyle bir tane sallayacağım. Hop gel oğlum buraya. Hey. Hadi bakalım bir de bir. Kaçırmamaya çalışacağız. Mocker'a yardım edeyim. Şöyle vurayım. Nana yesin biraz. Ben gideyim buff maf çekeyim ne bileyim. Çakallık yapayım biraz. Burada bekleyeceğim. Görüşümü vermemiş. Bunu almıyorlar mı? Hmm. Şöyle gidelim. Angela nerede? Ah be doşladım. Buff'ları duruyor hala. Ben görüşüyorum. Ha, kurt şu an maçta yok mu bilmiyorum acaba. Bak Angela burada. iki bir döndüm. Biraz bota gideceğim. Güzel. Şöyle bir tane. Çok güzel. Şimdi oraya doğru geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. yedi, altı, beş, dört. Flash'ım da var aslında. Angela'yı çekersem getiririm. Benim burada ne yapıyor Angela? Şu tarafa doğru peşlerinden gideceğim ben onların. Ee, şurada Helcurt sesi var sanki. Güzel. Ah be, bana kalmadı, bana kalsa çok güzeldi. Helcurt'u peşleyelim biraz biz. Nerede Helcurt? Nerede Helcurt? Bak burada Angela var. Ee, Xborg'un belki şeyi gitmiştir, ona bakamadım. Dur bakalım. Burada mı hala? Burada dört seviye. Tamam, çok güzel. Şöyle atıyorum. Gel oğlum, kes. Çok güzel. yedi altı. Şöyle mid'e geçeyim ben. Bırak oğlum kuleyi. Lan bırak kuleyi. Lan yanlışlıkla şeyi açtım. Öl. Çok güzel. Bakır ben taşıyorum. Rahat ol kardeşim. Bu ne yapıyor? Şöyle bir tane vurayım. Oo, saldır dedi Mocker. Sen bir gel geri. Sen bir gel. Allah yanından geçti. Çekemedim, minyondan geçti geldi sandım. Mocker sen takıl, geliyorum base atıp. Botta ne yapıyor? Biz onu düşürdüydük bir kere. Sıkıntı yok. Hmm, şöyle yapacağım.
Mocker'a biraz yardım edelim. Al kanka. Şimdi bakalım buradan. üç seviye bu da. Geçmedi Angela buradan. Flash'ım vardı sanki, bir flash attı gibi. Şöyle geliyorum topa doğru. Onun şeyini alsa pasifini çok iyi olur aslında ama. Gel oğlum sen buraya. Şöyle bir de ulti atayım ben sana. Çok güzel. <laughs> Bizimkine kalaydı kill güzeldi tamam. Ha burada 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 burada. Şöyle bir. Sen bir gel. Yanından geçti ve sola doğru atsaydım keşke. Gel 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 gel. beş, dört. Çok güzel çok güzel çok iyi oynadın ana. Sen şöyle bırak adamı. Sen bir gel Elkurt. Sen bir gel Elkurt. Sen bir gel Elkurt. Appe Mocker. Yanlış yere uçtum. Dur bakalım beş, dört. Burada biri var sanırım. Burada biri var sanırım. Merhaba. Bakalım. <laughs> Benim adım Franco. Herkesi çekiyorum. Çok güzel. Kesti onu Kalet. Kesemedi, flash varmış. Gel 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 gel. Atla buraya. Aferin. Şöyle bir slow. Şurada bir Cecilion. Şöyle bir lan dibinden geçti. Bırak adamı. Bırak adamı. Ultimi bozdu. Ultimi bozdu. Çok güzel. <laughs> Susturuyla ultimi bozdu. Ulti atmıştım ben ona direkt. İlk önce bunu atsaymışım o zaman. Şöyle base atıp geliyorum. Mocker'ın durumu nasıl? Güzel. Hem bir kardeşim. Şimdi bakayım buraya bir. O sanırım bizimkini kesebilir. Zorlarsa bir yerde. Saldır lan. Deneyelim biz onu bir. Ultim on saniye var ama. Güzel ultisini aldık. Sana şunu basayım kaç. iki, bir.
An ally has slain the turtle.
Çok güzel. <laughs> Bakalım buraya doğru ya. Lan Elkurt da kaç.
Initiate retreat. An ally has been
Allah. Gel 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 gel. Aa beni kesiyorsun. Kesme beni Elkurt. Kesme kesme kesme. <laughs> Şöyle bir ah be ah be flash atıp kaçsaymışım keşke. Bait atmıştım ama kufra kesti beni. Niye kesiyorsun lan beni, yazık değil mi? Güzel. Şu an durumumuz güzel. Bitti maç neredeyse. Yok ediyoruz ya. yedi altı çaldı red'i sanırım. Yo, Mocker'da kaldı. Mocker onu da kesti. Hadi. Kay kay Mocker. Tamam. Angela'yı da kes. Güzel, onu da hoşladım. Sanırım onu da kesiyor.
Çok güzel. Mocker. Mocker. Öcünü alacağım. Öcünü alacağım. Toplan.
Request backup.
Gel oğlum buraya. İçinden geçti. İçinden geçti. What?
You have been slain.
Al işte ya. Al işte ya. Flash atmak istemedim. Bak ben öldüm. Adamın içinden geçti ok ya. Benim hatam, orada bayağı zorladım. Cecilion'u kastırmamak lazım. O yüzden biraz onu oynayacağım. Girdiği spell'le saf girmiş. Hmm. Biraz dikkatli olalım Cecilion'a. Of, çok iyi oynadı orayı Kura. bir sıfır doğdum. Uça uça geliyorum. Uça uça geliyorum. Bekleyin beni, bekleyin beni.
Ally has been slain.
Bekleyin beni. Yakala kanka onları. Bak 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 bak. Tapta farm atıyorlar. Tapta farm atıyorlar. Şöyle bir gideyim ona. Şöyle bir gideyim. Geliyorum. Burada biri var mı?
Turtle resurrecting soon.
Şöyle minyonu almaya çalışalım. Biraz da şu elemanı kovalayayım. Burada biri var mı? Geliyorum. Hmm, burada bak. Çin Angel'a da girmiş. Bizimki alsın onu, ben ona görüş vereyim şöyle. Bakayım burada biri var mı? Burada da yok. Hepsi botta sanırım. Sanırım. Aldı mı? Aldım. Ah.
An ally has slain the turtle.
Şöyle yapalım. yedi, altı, Aa, botta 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 Katakulle'ye gidiyor. Katakulle'ye gidiyor.
Ally has been slain.
Geliyorum. Düt düt dururu, dururu. Al bunu Mocker.
Enemy has been slain.
Şunu da şöyle tutalım. Tamam.
Double kill.
Tamam şimdi. Aa, burada da var. Lan oğlum takımı bırakın.
Ally has been slain. Request backup.
Sen şimdi direkt öl bir kardeşim. Ben Kufra'ya döneceğim.
You have slain an enemy.
Buradasın sanırım. Ah be, gitmiş o. Nereye gitti? Kufra nereye gitti? Geliyorum ona. Kesemezsen geliyorum, ben keseceğim. Ben keseceğim ulan, ben keseceğim. Adam tuttu bize. Şöyle şunu bassam. Dii, siktir gitti. <laughs> Kapat o hayatı. Lan! Yardım edin bana. Öldüm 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 öldüm.
You have been slain.
Öl, kes onu, kes onu. Arkadaşlar orayı görmediniz.
Slain.
Orada bilerek yaptım. Ondan sonra ee, yoksa çekerdim. Bilerek yaptım. Yoksa çekerdim. Hoş geldin arkadaş.
Şimdi on, dokuz, sekiz, yedi, altı doğalım bir gidelim katakulleye. beş, dört, üç, iki, bir. Nick'imi Pro Franco yapacağım çünkü proyum ben. Orada Cecilion'a attığım hook'u gördünüz. Hep de Cecilion yapıyor bu hareketleri bana. Yoksa adam çok iyi mi?
Enemy has been slain.
Geliyorum oraya doğru. Şöyle var mı uçan kaçan bir şey?
Lord resurrecting soon.
Gel lan içinden. Bu kostümde bir şey var lan. Adamın içinden gidiyor. Gerçekten bu kostüm adamın içinden geçiyor.
Your team destroyed a turret.
Şöyle bakıyorum. Gel. Sonunda geldi. Al şunu.
Shut down.
Şöyle bakayım. Kime dalıyor? Kime dalıyor? Za.
An enemy has been slain.
Şöyle hızlı koşmayı görünmezliği de basayım makara. Gel sen buraya. Yakala bunu, ultiledim. Yakala onu. Şunu da yakala. Şunu da yakala. üç, iki, bir. Şöyle atayım bir. Çok güzel takım. Flash attım. Arada şaşırıyoruz arkadaşlar. O kadar olur. O kadar olur. Onu idare edeceğiniz. Arada atamıyoruz. Onu idare edin artık. Şöyle bir. Sen gel. Gelmedi. Ölme Mocker. Ölme. beş, dört, üç, iki, bir. <clears throat> Bakayım Saber'a. Tekledi adam. Pro. Şöyle bir atsam dibinden geçti. Şöyle yenilenmeyi de basıyorum. dört, üç, iki, bir. Aa, gel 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 gel. Gel. Ultiledim. Gerisi var mı? <clears throat> Şöyle bir katakulle. Oo, içine Angela girdi. Şöyle bir. Gel buraya. Tamam. Kestim onu. Kesemediler sanırım. Ee, şöyle vuralım. Bir görünmezlik basıyorum. Sen gel Angela. Tamam. Şu Helcurt'u kestirmeyin Mocker'ı. Kesti. Yardım et. iki, bir. Ee, ben bir kaçmak istiyorum. Ölmüyor adam da öldü.
Çok güzel. Kaçalım şimdi. Düt düt dururu. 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 Aa burada burada burada. Dururu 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 dururu. Helal olsun. Şeye gidiyorum. Helcurt'a, Helcurt'a. Angela da girebilir içine. Takım toplu, takım toplu, takım toplu. bir iki üç, bir iki üç, bir iki üç yakalayın bunu. bir iki üç. Şöyle. Kaçıyor, kaçtırma. Angela. Şey. Gel oğlum. Gelmedi. Şimdi gel bakalım. Seninle bir şov yapacağız. Beni takip et. Beni takip et. Mocker Lord alıyor. Lord'a bir görüş verelim biz. Bura temiz. Bura temiz. Bura temiz. Aldı onlar sanırım. Gelen yok. Çok sessiz etraf. Bu kadar sessizlik bir garip. Gelin biriniz benimle. Gel. Koş oğlum, görünmez. Dı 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 du. Şöyle bakayım. Ah, Helcurt orada. Helcurt orada. Geliyorum. Angela da orada. Angela da orada.
Our turret has been destroyed.
Görüşümü verdiler. Seni alalım. Alamadık. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Şöyle gel bakalım. Hep de atamıyorum ya. Kötü oynuyormuşum. Neyse. Maçı kazanıyoruz. İyi oynuyorum demek ki. Geliyorum, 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 geliyorum. Neredesin? Şöyle Helcurt'u seç. Ultile. Yok kanka, ultim bozuyor susturla ya. Kardeşim siktir git. Hadi hadi at. Gel buraya. Al bunu da. Ölümsüzlüğü bekliyorum. Ölümsüzlüğü bekliyorum keserse diye. Tamam, bunu da aldım. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Tü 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 tü. Tü tü tü. Geldim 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 geldim. Ah be. Ee, kesin bunu. Çok güzel oynadılar ama
Killing spree.
tamamlanmadı sanırım. Biri doğdu. Kim doğdu? Cecilion. Aman harcar o bize. Dur nana. Dur nana.
Destroyed a turret.
Sen de bir görünmez olalım. Sen gel bir buraya. Minyon, minyon lazım. Para lazım. Tamam. Şimdi bir base atacağım. Sonra bir katakulleye gideceğim. Time to katakulle. Hadi bakalım. Lan ölme. Kaç. Adamım kaç. Vallahi avlamaya başladı toksik. Güzel mocker aldı bunu. Ölürsün. Kaç. Selam. Oha.
An ally has been
Kanka yardım et.
Kanka kes onları. Kaçıyorum ben. Güzel güzel. Bir. Tamam onu da kes. Şöyle bunu bir çektik de. Adamın ölümsüzlüğü ölümsüzlüğü var. Makara sal bunu lan. Salsana. Tamam.
Has been slain.
Ah burada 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 görüşünü aldım burada. Burada burada. Yakalayın. Güzel. Sen bir gel. Yanlış adam geldi. Şöyle görünmezlik. Şöyle flash. Şöyle ulti. Güzel. Ölsen.
Has been slain.
Yanından gel. Aa, onu artık idare edin ya. Arada olur böyle. Mocker. Ölme. Mocker değilmiş. Saber'mış bu. Gel buraya. Ah be. Şöyle bir tane. dört, üç, iki, bir. bir. Nerede? Nerede? Aa, burada, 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 burada. Şöyle gel. Adam skill attığı için kurtuldu.
Three.
Tamam. Şöyle.
Your team destroyed
üç, iki, bir, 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 bir. üç, iki, bir. Gel buraya. Sen gelmeyeceksin, yanlış adam. Ee, tekleyecek bizimkini, kaç. üç, iki, bir. bir. Şöyle bir tane Angela geçer diye aradan attım. Karambole. Lord lazım bize ya. Şöyle bir Lord. Fena olmaz. Güzel, Mocker'ın şeyini almıyor biliyorsunuz. Hmm. Görünmez o. Bak burada. Ama bize kırılgan ufak bir şey lazım. Bizim küçük bir şeyler avlamamız lazım. Büyük adamlar ölmüyor. Küçük elemanlar lazım bize. Bakalım bakalım bakalım, bu burada. Şöyle sana saldırırlarsa bir şekil. Şöyle minyon geldi. Kanka yardım edelim sana. Nerede adam? Wow, Angela da girdi içine. Koşuyor koşuyor koşuyor. Maratona koşuyor. Saber. Shutdown yedi. Takım çok arada kaldı. Takım çok arada kaldı. Şöyle benim korumam lazım. Gel sen buraya. Güzel. Tamam. Mükemmel. Ölmeyiz burada. Taşıdık bu fight'ı. Ananı satayım. Ee, flash'ım var mı? Var. Adam bırakmıyor peşime. Bırak peşime. Güzel. Nice.
Şurada biri var mı? Yok. Hmm. Biraz uzarsa karambole gideceğiz. O yüzden uzatmamamız gerekiyor. Buradalar. Vur kardeşim. Görünmezlik lazım olursa söyle basayım. Hmm. İnci, şeye, Nana'ya lazım sanırım. Nana geliyorum. Kadim dostum geliyorum. Baba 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 baba. Hareketlere bak. Gel. Nice. Görünmez ol kaç. Şimdi bir şey olur bir şey olur. Beş kişiye kafa atıyorsun da kanka öldün.
Ally has been slain.
Angela.
Enemy double kill.
Tut ultinle, tut ultinle.
Initiate retreat.
Ne yaptın lan? Güzel.
Enemy has been slain.
E, tamamladım artık da kaçıyorum.
Ally has been slain.
Savunma almış lan şeyde. Potuda. Adamın canı gitmeyecek. Lord'u tek başına alır mı bilmiyorum. Şöyle. Bunlar olmaz. Şöyle görüşüyorum ben bizimkine. <clears throat> Bu burada. Cecilion orada. Angela burada. Kanka sen devam et. Ben şöyle bir bakıyorum. Şurada bekleyeyim. Görüşümü verdim ama sanırım. Bir tur çıkalım. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Bu burada. Tamam. Şöyle bir görünmezlik bastım. Önüme geçti ya. Adamı çekecektim. Bu burada. Görüşüyorum ben her tarafı. Şöyle çıkmam lazım. Güzel. Kes bunu. Bu arada kesemedik. Kaybetmeyelim. Ha, güzel. Güzel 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 güzel. Helcurt burada. Helcurt'a fokus. Şu Angela'yı alın. Bunu alın. Sonra bir tur bunu alın. Gelmedi. Gelmedi. Gelseydi oltaya, oltaya düşmedi. üç, iki, bir.
Adam doşuyor. Dodge mekanik adam ve ölmek istemiyorum. üç, iki, bir.
Launch attack.
bir. Şöyle. Getirdim bunu, safını aldım. Bitir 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 bitir. Vur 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 vur. Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar arada kaçırdık. Uzun zamandır oynamıyoruz. Pek de Franco şeyimiz yok maçımız. Beğendiyseniz ne mutlu. Ee, bir Franco videomuz olsun dedim. Bir de Franco oynayalım dedim. Bakalım hasar metnine ne kadar tanklamışız, ne yapmışız. Ee, bakayım dokuz nokta sekiz almışız. Mıkır'da M V P olmuş. yüzde otuz hasar yemişiz. Bu maçta bu şekildeydi. Avrupa sunucusunda balıkları avladık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.